Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişi olacak. Bununla ilgili bakalım çıkanlara göre e, burada bir başlığı belirlerim. Şöyle bir öncelikle bir desteği karıştırayım. Bakalım burada neler olabilir. Evet, açılıma başlayalım. Şimdi baktığımızda ilk olarak şöyle bir özellikle e, hemen daha ilk çıkan kartlarda, yani aklınızdaki kişinin aklı bir karış havada. Onun için e, yani çok fazla üzülmeye e, gerek yok. Yani çünkü e, baktığımızda son derece e, değişken e, ve böyle farklı e, davranışları olan bir insan olduğunu söylememiz gerekir. Dolayısıyla onun o e, açıkçası kendisini toparlaması, ne istediğinin farkına varması ve e, ilişkiyle alakalı ne yapacağını bilebilmesi açıkçası e, zaman alacaktır. Ha, bu zaman içerisinde tabii ki e, yaşlanır mısınız, saçlarınıza aklar mı düşer ya da bir şekilde tahammül edemez misiniz? Yani bu tabii ki tercih meselesi. Nasıl bir ilişkiyi istemek? İşte nasıl bir ilişkiyi istemekle kimi e, ilişki içerisinde istemek arasında tabii ki çok bir e, fark oluyor aslında. Bu fark e, kalbin e, beyni olmamasıyla alakalı. Dolayısıyla bu şekilde bir e, ilişki aranızda evet gelişmiş ama e, karşınızdaki kişi e, açıkçası sevgi anlamında çok e, tutunamayan birisi. Bir kere bunu idrak ettikten sonra zaten hani gerisini daha kolay bir şekilde atlatabilirsiniz. Yani çok böyle bir şeylere tutunamıyor. Bu nesnelere karşı da böyle, insanlara karşı da böyle, yani e, oturduğu mekana karşı da böyle çabuk sıkılganlık gösteren biraz maymun iştahlılığı e, hem burcundan olabilir hem biraz da aslında sosyalizasyonla alakalı yetişme şekli, çevresi, muhitiyle alakalı olabilir. Biraz bu şekilde aslında yetiştiği, gördüğü ve alıştığı için aslında e, bazı şeyler ona normal geliyor. Yani bu normal gelen şeyler e, sizin veya e, genelin bakış açısına göre normal olmadığı zamanlarda işte bu sefer hani ilişkinin yükünü çeken taraf siz olabiliyorsunuz. Karşı taraf normal ve makul bulduğu için kendisini, dolayısıyla o zorlanmayan taraf olmuş oluyor. Çünkü nasıl olsa ona ortada tuhaf bir şey ya da anormal bir durum yokmuş gibi geliyor. Dolayısıyla aslında karşılıklı olarak davranışları dengelemeye çalışırken bir tarafın her zaman Daha fazla özveri göstermesi gerekiyor e, diyebiliriz. E, bu noktada karşınızdaki insan genel olarak tartışmaya gelemeyen, tartışma çıktığı zaman konuyu kapatan veya ortamdan firar eden insan e, konumunda olduğu için genelde e, tartışmaları da kendi kendinize yapmak durumunda kalıyor olabilirsiniz ya da başkalarına anlatıyor olabilirsiniz. Yani e, bir şekilde e, hani bütün bunların içerisinde tabii ki e, olumsuz tablonun içerisinde biraz şeytani bir çekiciliği olduğu için e, bir şekilde sizi de işte e, artık bağlamış diyebiliriz, e, etkilemiş diyebiliriz. E, siz de e, bir şekilde kopmak istemekle e, dayanmak ve tahammül etmek, yani maksimumu zorlamak arasında bir kalmışsınız. Yani bu ilişki içerisinde. Aslında şöyle bir şey var. Bu insan sizinle görüşmediği ya da işte iletişim kurmadığı zamanlarda sürekli birileriyle takılıyor veya birileriyle böyle bir işte flört ediyor veya aldatıyor diyemeyiz. Ama e, talibi biraz e, fazla ya da işte e, kur yapanı diyelim. E, ondaki hata da buna fırsat veriyor olması. Öyle söyleyebiliriz. Yani bu fırsat vermekte mümkün mertebe bu tarz ortamlarda hem internet anlamında hem de dışarıda bu şekilde konuşmalar ve muhabbetler ve bu şekilde ortamların içerisine biraz kontrolsüz bir şekilde bodoslama dalması ve sıkça bulunmasıyla alakalı olarak özellikle ne olmuş oluyor? Yani ulaşılabilir, yani kamuya açık bir meta gibi kendisini gösteriyor açıkçası, sergiliyor. Dolayısıyla bu anlamda ilişkiniz de zorlaşmış oluyor. Şimdi burada baktığımızda bu insanla orta yol bulabilmek için bir kere birinci düstur sabır olmalı. Çok sabırlı olmak gerekiyor. Bu sabır tabii ki hani sizden çalacak şekilde değil ama onun bazı şeylerini hani yani nasıl diyelim istemsiz olduğunu birazcık da kabul ederek, yani tam olarak olmasa bile artık öyle varsayarak, biraz da çocuksuluğuna vererek, çünkü doyumsuz olduğu, tam olarak daha böyle tatmin olmadığı ve kendisini beslemesi gerektiği şeyler var hayatla alakalı. Bunları yaptığı zaman, doyuma ulaştığı zaman ancak daha böyle durulacaktır ki bunun daha zamanı vardır. En az böyle bir bugünkü karakterize, karaktere bakarsak yani en az bir bir, bir buçuk senesi vardır, öyle söyleyebiliriz. Dolayısıyla hani bu süreç içerisinde ne olduğu belli olmayan bir sıfatta kalmayı ya kabulleneceksiniz ya da bir şekilde artık nokta koyacaksınız. Yani ya bu deveyi güdeceksiniz ya da bu diyardan gideceksiniz gibi düşünebilirsiniz. İşte nokta koyduğunuz zaman da kendinizle alakalı bir pişmanlık yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla ben şimdi bunu başkalarına ya da hiç hak etmeyen birilerine sundum mu diye düşünebilirsiniz. Öyle söyleyebiliriz.
E, dolayısıyla baktığımız zaman yani biraz tabii ki zor bir durum. Yani arada kalan e, ve e, bir tarafı da böyle e, açıkçası e, şey yapan, yani, yani sarsan bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Yani karşınızdaki insan açıkçası biraz e, hani keyfe keder e, birisi. Öyle söyleyebiliriz. E, arkadaş olarak hani e, iyi bir dost, iyi bir e, kamp, yani Türkçesiyle iyi bir e, hani böyle bir e, eşlik edecek e, ve böyle aktivite arkadaşı olabilir. E, beraber her şeyi paylaşabilirsiniz aslında ama e, sevgili anlamında çok e, başarılı bir profil çizdiğini söyleyemeyiz genel anlamda. Bunu da iddia etmiyor zaten, öyle söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu anlamdaki eleştiriler kendisine geldiği zamanlarda yani sanki ben öyle bir şey söyledim mi ya da işte çok hemen illa sevgili arıyorum dedim mi ki sürekli sevgililikle alakalı bana vaaz veriyorsun ya da tenkit ediyorsun beni bu konuda diye bir geri dönüş de alabilirsiniz. Dolayısıyla bunun da çok bir faydası yok e, işin açıkçası. E, yani burada bu kişi dediğimiz gibi açıkçası vakit geçtikçe e, olgunlaşacak olan bir insan. Şu an, şu an birazcık yani ham konumda, öyle söyleyebiliriz. E, dolayısıyla daha bir zaman tanımak lazım. Sevgisi var mı? Evet, sevgisi var. Onu söyleyebiliriz. Bu sevgisinin tam olarak ne boyutta olduğunu açıkçası kendi de adlandırmadığı için e, sevgi sözleri, la, işte böyle iltifat eden ya da işte çeşitli lakaplar, işte canım ve türevleri tarzındaki şeyleri daha az duyuyor olabilirsiniz. Ama e, bunları daha çok duymaya başlarsınız beraber kaldığınız sürece. Çünkü kestirip atılmaktan, engellenmekten, e, bir şekilde e, nasıl diyelim, hani kapıların suratına kapanmasına hiç hoşlanmıyor. E, kendi haksız bile olsa e, hani kestirip atan tarafın hani siz olmasıyla alakalı siz uzunca süre suçlayabilir, öyle söyleyebiliriz. Yani e, bu şekilde çıkıyor. E, son olarak da söyleyeceklerim bu insanla alakalı olarak aslında yani bir takım şeylerde genel anlamda kendisini o da yavaşça tanıyacak olan bir insan. Dışarıdan daha böyle hani kendinden emin durabilir ama hayatla alakalı keşfedemediği hem de kendisiyle alakalı çok fazla şey var. Hedefleri, idealleri var. Bunlarla alakalı karamsız, karamsarlıkları var. Gülerek, espriye vurarak bir takım şeylerin üstesinden gelmeye çalışıyor, öyle söyleyebiliriz. O kadar da aslında her şeye güleç ya da her şeyle çok eğleniyor diyemeyiz. Bazı şeyleri bu şekilde kamufle ettiğini söyleyebiliriz açıkçası. Ee, böyle yaparak rahatlatıyor kendini ve yanındaki insanın da bu noktada kendisine engel olmayacak birisi olmasını tercih edecektir. Öyle söyleyebiliriz. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.